Karadağ'ın turizm kenti Budva'dan selamlar. Balkanların Miami'si adıyla anılan şehir, uzun sahilleri, gece hayatı ve tarihi dokusu ile her yıl çok sayıda turist çeken güzel bir sahil kenti. Budva'ya gelişim sezonda olmadığı için sadece Budva Kalesi'ni gezebildim. Starigrad, Boşnakça ve Hırvatça'da Eskişehir anlamına geliyor. Farklı Balkan ülkelerinde Starigrad mimarisi isimli başka yapılarla da karşılaşabilirsiniz. Ama Budva'daki Starigrad popülerliği ile en çok adı anılan kalelerden birisi. Tepede yer alan kalenin sağlam duvarlarının ardında dar ve uzun sokaklar bulunuyor. Labirent şeklini andıran bu sokaklar boyunca sıra sıra tarihi binalar uzanıyor. Adriyatik Denizi kıyısında yer alan bu eski şehirdeki Orta Çağ'dan kalma yapılar orijinalliğini koruyor. Ve böylece konuklar eski dönemlere yolculuk yapabiliyorlar.
Sadece Budva Kalesi'ni gezebildiğim için size buraları göstermeye çalıştım. Bu videomuz biraz kısa oldu. Bu videonun sonuna geldik. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. İlk videomda şehirlere puan veriyordum. Yukarıya linki bırakırım. Puanlama sistemimi oradan görebilirsiniz. Benim Budva şehrine puanım 6. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.